Boza mevsimlik bir içecektir. E, mısır unundan yapılır. Birazcık da buğday unu eklenerek şeker, su, mısır unu ve zerdeçal da biz bunun içine atıyoruz. E, hasta, vücuttaki bazı hastalıklara iyi gelmesi için kanser olsun, e, iltihap türü hastalıklar olsun, mantar hastalıkları olsun, bağırsaklardaki rahatsızlıklar olsun, bunlara falan çok iyi geldiğini söylüyorlar. Kalorisi yüksektir. Aynı zamanda kadınlara ve bayanlara, bayan kardeşlerimize, doğum yapan kardeşlerimizin, e, emziren kardeşlerimizin e, süt oranını arttığı, arttırdığını söylüyorlar. Boza kışın daha hoş içimi var. Eğlence yerlerinde, evde, ne bileyim, veya güç kaynağı veya nezleye, gribe, soğuk algınlığına falan vitamini çok yüksek olduğundan dolayı çok iyi geldiği için kış aylarında daha çok tüketiliyor ve daha çok hoşlanıyor. Bir de yazın ekşime oranı var. Bunu yedi derecede e, tutmamız lazım. Yazın yedi derecede dolapta tuttuğum zaman pütür yapıyor. Pütür yaptığı zaman da çok hoş olmuyor. Kışın tabii ki bunu yapmıyor. Kışın tüketmek daha güzel, daha hoş. Kış içeceği olduğu için vücut bağım, bağımlılığını yükseltir. E, hastalıklara karşı bir vitamin üretir. E, hastalıklara karşı bir cephe alır, savaşır. Ve insanlar bunu içtiği zaman kolay kolay hasta olmazlar. Bağırsak rahatsızlıklarına iyi gelir. E, mide rahatsızlıklarına iyi gelir. Nezle, grip gibi soğuk algınlıklarına iyi gelir. Ki bunu da çevremizden duyuyoruz. İçenler, grip olanlar, nezle olanlar, bağırsak sorunluğu çekenler, içenler çok fayda gördüklerini söylüyorlar.
Bozanın mermerde muhafaza edilmesi, e, mermer soğuk tutsun diye mermerde. Bir de mermer estetik açıdan daha güvenli, daha çünkü boza bekledikçe mayalanır. Mayalandıkça hafif ekşimeye başlar. Asit üretir. Mermer tek en dayanıklı mermer olduğu için mermerde muhafaza edilir. Hem soğuk hem de asit şeyin ekşimiş hali, asitli haline dayanıklı olsun diye. Bir hafta on günlük ömrü var. Soğuk serin yerde kalması şartıyla artı beş artı on derece bir hafta on gün ondan sonra yavaş yavaş mayalanmaya başlar. Fiyatı yüz otuz lira kilosu.